Şimdi arkadaşlar Gümüş'le Tyson'ı tanıştıracağız. Dur. Şşt. Bugün Gümüş'le arkadaşlar Tyson'ı tanıştıracağız. Gümüş. Bugün çok sıkıntılı bir tanışma olacak. Sokaktan aldığımız dişi yavrumuz Gümüş. Keşke tanıştırdık ama Tyson'a bakalım tanışmadılar. Tyson'ı da buraya bağladım. Sürüye götüreceğim için. Şşt, ne oluyor? Hareketini artsın arkadaşlar. Çok enerjik olduğu için. Sabah sporu. Hadi gel. Gel. Gümüş gel. Hadi Gümüş. Hiç umursamıyor ki. Ama Tyson keşke benzemez. Hiç umursamıyor arkadaşlar bu. Hangi köpek olursa olsun hemen koşuyor. Yani bu ikili var ya, efsane olacak. Ama keşke yaptığı yıldırıcı hareketleri bunu yapamaz bence. Çünkü Tyson o kadar sabırlı değil. Bugün de Tyson'la Gümüş Hanım'ı tanıştırıyoruz. Yok, Tyson o kadar sabırlı değil ya. Tyson şimdi bir iki oynar. Ondan sonra sinirleri tavana çıkar. Tyson da çok enerjik arkadaşlar. Sen hiçbir şey bırakmıyor. Ne kulübe bırakıyor ne bir şey. Bu da aynı onun gibi. Tyson, Gümüş'ü beğendin mi? Tyson da biraz oynamaz kötü yani. Kışına kaç da bunlar var ya. Gümüş yakalarsa Tyson dur. Tyson sen yavru musun değil misin yani? <laughs> Tyson bir yıldıracak ama Tyson keşke bir sabırlı değil, biraz sinirli. Gümüş. Tyson orada, ben oynama. Tyson. Ya Tyson sen de mi yavrusun yoksa lan? <laughs> Gümüş yakala kızım, benim üstüme atladı. Yakala. Yakala Gümüş. Yakala. Tyson şok geçiriyor. Yüze bak. <laughs> Gümüş yakala. Yakala Gümüş. Tyson sen, sen de yavru çıktın. Gümüş yakala. Af yok Gümüş'te. Aa, dur. Lan dur, öldüreceğim ben şimdi. Manyağa bak. Bunlar ne yapıyor ya? Gümüş. Bir şey değil şimdi, bacaklarını kırar ya Gümüş'ün. Arkadaşlar iki deli bir araya gelmemeliydi. İki deli de bir araya getirdik. Tyson dur, atlama üzerime. Bu ikili kışın var ya. Yani ikisi de deli oldukları için domuz falan hiçbir şey onun elinden kaçmaz. Ama Tyson şimdi sinirli seviyeye çıktı yani.
Bak böyle kızmaya başladı bak. Şşt, tutacak ha. Şşt, dur Tyson. Sakın öyle bir şey yapma. Tyson. Siniri çıktı. Biraz sinirli. Agresif yani. Bize karşı da böyle bir Tyson. Bak kuyruğu dikmeye başladı dedi artık. Yeter. Ama Gümüş için hiçbir önemi yok. Tyson da yıldırır ya. Tyson azılı domuz yıldırdı. Ama Gümüş onu da yıldırdı. Gümüş onu da yıldırdı. <laughs> Aa. Gümüş tam bir efsane çıktı ya. Şşş Tyson dur. Tyson. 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 Şşş Tyson. Normalde başka köpek olsa hırlar ya arkadaşlar. Hiç yabancı köpek yani. Tyson bugüne kadar görmemişti. Tyson yıldıracağını düşünmüyordum ya. Tyson da yıldırdı. Şşş Tyson. Köpeklere çarpıyor bak arkadaşlar. Tyson da böyle şeyleri sevmiyor bir hayvan. <laughs> Tyson üstüne atlama. Tam bir deli çıktı arkadaşlar ya. Tyson gibi köpeği de yıldırdı ya. Tyson'ın o koskoca domuzla başı. Şşş, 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 şşş. Hey. Hey. Tyson boğacak da ben varım ya, ses çıkarmıyor. Tyson dur. Şşş, dur. Tyson. Tyson. İyi ki ben varken böyle olmuş. Yoksa bu onu öldürdü. Gümüş. Keşke benzetme bunu biraz. Kötü yani. Tyson öyle arkadaşlar. Şeylere dayanamıyor ya. Çok aşırı sıkıştırmaya. Diyor öyle Tyson, ses çıkarma. Ses çıkarma. Bana bakıyor diyor Mert, Allah'ım kurtar beni. Bütün köpeklere diş attırdı. Şşt dur. Tyson dur. Dur Tyson. Ses çıkarma. Tyson var ya. Ben burada olmasam bir dakikada yavruyu öldürür yani. <laughs> Gerçek söylüyorum. Şşt dur. Ses çıkarma Tyson dur. Hiç ses çıkarma. Yapacak bir şey o yavru.
Ya bu da bizi be, başımızın belası oldu ya.
Allah ya. Tyson da yıldırdı. Tyson dur. Manyak ya, bu psikopat arkadaşlar bu. Normalde bundan psikopattı. Şşt, hey, hey, hey. Ama asıl psikopat dişiymiş. Hey, hey, hey. Köpekleri yıldırıyor. İçine bir hayvan kaçmış ya. Cın girmiş içine bunun. Gel gelmez de vuruyor adama. Tyson sen üstüme atlama.
Şşş. Ama onun için tabii fark eden bir şey yok. Eee, iyice kızmaya başladı. Yok ben yavaş yavaş bunu götüreyim. Şey, ben biliyorum bunun bu kadar dayan dayanamayacağını Tyson. Erken bir zamanda psikolojisi bozulacaktı. Hey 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 işte. Tyson. Bütün köpeklere diş attırdı arkadaşlar. Böyle bir deli. <laughs> Şşş, Tyson Tyson. Tyson. Oo bak o da o da saldırıyor. Hey hey hey. Şşş hey. Tyson dur. Normalde başka bir köpek olsa çoktan kaçmıştı yani yavru ama bunda öyle bir şey yok. Köpekler duman ediyor yani. Biraz büyürse eğer buradaki dişleri falan hepsini boğar yani bu. Tyson gibi köpeği bunu nasıl yaparsın yani? Tabii ben buradayım diye ses çıkarmıyor yani. Sakın Tyson. Şşş. Lan bak sen bir ona bulaşıyorsun, bana bulaşıyorsun. Şşş. Tyson tamam, bu çok abarttı iyice. Köpekler rahatsız oldu. Şşş Tyson tamam. Şşş, Tyson. Şşş tamam tamam. Hadi gel Gümüş gel. Gel. Gümüş gel. Gel, gel, gel. Hoş. Bu ne ya? Gel buraya. Gel. Gel. Lan polis yapınca ya. Bu ne ya? Bu beni de şimdi bıktıracak ya. Gümüş. Tyson çok sinir seviyesi yükseldi sabah sabah. Ha, sürüye bırakmadım. Şimdi birazdan alıp sürüye gideceğim. Domuzlara, ayılara kapatan köpekleri bıktırdı arkadaşlar. Abi gel gelmez hemen yapışıyor ya bunu. Gel gelmez hemen yapışıyor musun sen? He? Öyle yapma, ben yok. Sen yaparsan Tyson seni bir sıkar. Kemiklerini kırar, tamam mı? Gel. Gel saldırma huyunu bırak. Şöyle güzel dur. Gel. Gitme oraya gel. Gel. Gel gitme yapışıyor. Gel. Çık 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 gel. Gel. Çık çık çık. Sen çıkama, sen çıkama. Sen. Bu sinirli köpek bu, bunu öyle yapma yapma. Hey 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 hey. Şşt hey hey hey. Şşt. Hay hay hay. Yo yo bu Tyson delirtti. Şimdi boğar mı var bunu? Hey hey hey. Şşt dur dur. Gel şşt. Gümüş. Sen kafa yedim gel. Hadi gel. Şşt, karışma da. Allah'ım ayıramıyorum. Şşt. Şşt. Şşt lan köpek öyle yapma lan. İleri boğuyor o sen. Hoş. Hoş git. Hadi git. Hadi. Zarar seni ya. Köpeği çıldırttı ya. Bak bak.
Şşt, hey Tyson. <laughs> Tyson diş attırıyor ya. Keşe diş attırdı Tyson. Lan bırak, tutma öyle. Keşe diş attırıyor. Tyson'a diş attırdı. Ben hayatımda köpekler böyle bir şey yapmaz yani. Ne büyük köpekler gördü, ne ayılar, domuzlar. Tyson diyor, Allah'ım kurtar diyor beni. Beni kurtar diyor. Kuyruğundan çekiyor öyle altta. Şş, bırak bırak bırak. Bırak ya. Git hadi git. Şu köpeğin peşine. Şşş, ben bunu tutayım en son götüreyim arkadaşlar bu. Şşş, köpeği. Yakalayamıyorum ki. O kaçıyor kaçıyor. Şşş. Şşş, tamam Tyson çok sinirlendi. Seviyeyi yükseltti. Git hadi. Git hadi. Git git. Nagara bak ya. Dur, şşş, dur. Dur. Dur, yakalamam lazım. Bunu bir en iyisi böyle götüreceğim arkadaşlar. Ufaklık işi yükseltti şimdi köpeklere yem olacak. Ufacık boyuna bakmadan dişlere bak ya. Geç yerine. Ha? Tyson bir daha bu hareketleri yapma. Tamam mı? Gümüş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ben sürüyü bırakacağım. Tyson'ı da alıp gideceğim. Bu kaçar maçar bu. Köpekleri yakalar. Ben olmazsam böyle yaparsan boğulur yani. Sana açıkça söylüyorum, tamam mı? Hadi geçelim hadi. Geçelim hadi. Geç. Biraz da alışsın da sürüye götüreyim derim ama bu sürü de bunu öldürür zaten. Çıkmak istiyor ama gidemezsin. Biraz bekle içeride. Ben gidene kadar. Hadi geç, geç. Geç. Gümüş. İçeri. Hadi geç. Bir. Kendi kendine söyleniyor bir de. Yemek yerken gidelim.